Herkese merhaba. Müzik, eğlence ve sanatın bir araya geldiği, unutulmaz anlar yaşayacağınız birbirinden güzel bahar festivallerini sizin için sıraladık. İyi seyirler. 1. Rio Karnavalı, Brezilya, Rio de Janeiro. Brezilya'nın ne kadar enerji dolu bir ülke olduğu herkes tarafından bilinen bir gerçek. Keyif ve eğlence denildiğinde akla gelen ülkelerden biri olan Brezilya'daki Rio Karnavalı, dünyanın en meşhur ve en eğlenceli bahar festivallerinden biri. Dünyanın şovu olarak anılan bu festivalde, dansa ve eğlenceye sonuna kadar doyacağınızı ve tüm stresinizi atacağınızı söyleyebiliriz. 2. Holi Festivali, Hindistan. Dünyanın en bilinen festivallerinden biri de Holi Festivali'dir. Hindistan'ın geleneksel bahar festivallerinden biri olan Holi Festivali, rengin büyüsüne kapılacağınız eşi benzeri olmayan bir eğlence sunuyor. Festivalde insan sağlığına zararsız boyalar ile hiç tanımadığınız insanlar tarafından boyanıyorsunuz. Saçlarınızdan ayakkabılarınıza kadar her yer rengarenk boyalarla kaplanırken bu eğlenceli festival tüm dünyanın ilgisini çekmeyi başarıyor. Hint mitolojisinde büyük öneme sahip olan geleneksel Holi Festivali, bir gece ve bir gün süren etkinlikleriyle tüm sokakları rengarenk yapıyor. Holi Festivali, bayram havası ve coşkunun hissedildiği rengarenk bir festival olarak tanımlanabilir. 3. Songkran Festivali, Tayland. Songkran Festivali, Tayland'ın en eğlenceli ve geleneksel festivallerinden biridir. Bu festivalin en bilinen etkinliği, insanların heykellere su dökerek yıkama ritüellerini gerçekleştirmesidir. İçi su dolu balonlarla, dev su tabancalarıyla veya su dolu kovalarla birbirlerini ıslatarak eğlenen insanlar, geleneksel Tay yeni yılını kutlarlar. Suyun şans ve bereket getirdiğine inanıldığı için evlerin önündeki ve tapınaklardaki Buda simgeleri yıkanır. Buda simgelerinin sokaklarda tören yaparak dolaştığı bu keyifli festivalin en önemli özelliklerinden biri de birçok hayvanın doğaya özgürce bırakılmasıdır. Su dökme geleneği ve eğlencenin birleştiği bu festival, Tayland'ın ve dünyanın en ünlü festivalleri arasında yer alıyor. 4. Meksika Karnavalı, Meksika. Meksika Karnavalı, geleneksel olarak her yıl düzenlenen ve dünyanın en çok bilinen karnavallarından biridir. Tüm şehri etkisi altına alan karnaval havası, eğlenceye, dansa ve müziğe doymanızı sağlıyor. Aynı zamanda çeşitli geleneksel etkinlikleriyle de dikkat çekiyor.
5. Venedik Karnavalı, İtalya. Kendinizi bir maskeli baloda hissedeceğiniz Venedik Karnavalı, İtalya'nın en görkemli şehirlerinden biri olan Venedik'te gerçekleşiyor. Maskeler, ilginç kıyafetler ve değişik konseptler ile eğlencenin doruklarına çıkacağınız Venedik Festivali 11 gün boyunca devam ediyor. San Marco Meydanı'nda, tarihi sokaklarda birçok yarışmanın düzenlendiği bu karnavalda partiler, klasik müzik konserleriyle müziğe doyabilir, renkli anlar yaşayabilirsiniz. Festivalde herkesin rengarenk ve parlak kıyafetler giydiği, davul ve birçok enstrümanın ritimlerini duyduğunuz, keyif ve müzik dolu bir etkinlik olduğunu söyleyebiliriz.